Evet, Avrupa Hareketlilik Haftası e, kapsamında biz de etkinliklere katılıyoruz. Türkiye Belediyeler Birliği'nin öncülüğünde kayıt yaptıran belediyelerden bir tanesi de Buharkent Belediyesi. Bu hafta kapsamında dünyada, e, Avrupa'da, Türkiye'de farkındalığın artırılması, emisyonun azaltılması, daha yeşil bir çevre, daha yeşil bir Buharkent, daha yeşil bir Türkiye hedefiyle çeşitli etkinlikler yapılıyor. Motorlu araçların kullanılması azaltılıyor. Bisikletin kullanılması veya çevreyle ilgili etkinliklerin yapılması e, kapsamda var. E, Buharkent'te bir hafta boyunca bu anlamda etkinlikler gerçekleştireceğiz. Biz bugün de başlamış olduk. Bugün bizim e, geçen bu sene faaliyete sunduğumuz bir parkımız burası. Şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu Parkı. Gerçekten çok güzel bir park oldu. Herkesin kullandığı güzel bir park. Burada çiçek dikme, ağaç dikme, fidan dikme e, etkinliğiyle bu Avrupa Hareketlilik Haftası'na başlamış olduk. İşte pazartesi günü, salı günü, çarşamba günü diğer etkinliklerimiz var. Mesela bir caddenin bir kapatılması gün boyu, motorlu araçların oraya girmemesi, orada etkinlik yapılması, bisiklet e, sürüşü yapılması, e, vatandaşlarımızla birlikte Millet Bahçesi'nde bisiklet yolumuzda. E, tabii bisiklet ve motorsuz araçların kullanılması ile ilgili güvenli sürüş teknikleri açısından da eğitim seminerleri verilmesi şeklinde birçok etkinliğimiz var. Ben bu vesileyle bütün vatandaşlarımızı, Buharkentlerimizi bu Avrupa Hareketlilik Haftası etkinliklerimize davet ediyorum. Bugün de tabii e, dediğimiz gibi çiçek dikme, ağaç dikme, fidan dikme etkinliğiyle bunu başladık biz. Buna başladık. Hayırlı olsun. İnşallah bu anlamda hem daha yeşil bir dünya, daha yeşil bir Türkiye, Buharkent olması açısından da e, motorlu araçların kullanılmasının azaltılması anlamında da hareketin sağlanması, sporu e, öne çıkarma, sporu tanıtma, spor yapmasını teşvik etme anlamında bir farkındalık oluşur düşüncesindeyiz. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.